İşin başından beri diyorum. Siz bir buçuk iki yıl önce beni tanısaydınız ne demek istediğimi anlardınız. Dedim ya arkadaşların o kadar ısrarı oldu. Ben gene de kanal açmadım. Geç değil, hiçbir şey için geç değil aslında. Ben inanıyorum on binlerce takipçi, abone sayısına ulaşacağıma. Şimdi başta ilk videoları çektiğimde size deseydim ya ben arkadaş, benim yüzlerce kağıdım var, ekran görüntüleri bendedir ha, tarihlerine kadar. Zamanı geldiğinde onları da paylaşacağım. Önce burada kendimi ispatlayayım, icraatı gördükten sonra o kağıtları size söyleyeceğim. Bu Alkaryar, bir, bir yatlar, C M B T N'ler, link yirmi yedi yirmi sekiz lirayı dedim, iki yüz iki yüz elli lira ben öngörüyorum. Bak dört yüz liraya kağıt gidiyor. Link tabi. Alkarlar, jantlar, bir yatlar, Ekprolar, Brisalar, efendime söyleyeyim, Smartlar, Saneller, sana diyeyim, Prizma, ya aklına ne geliyorsa. Dünya kadar var orada. on kat, on altı kat, on sekiz kat, on iki kat, dokuz kat, sekiz kat. Yani bunlar benim için hiçbir şeydir. Hala hiçbir şeydir, hala hiçbir şeydir. Ben her zaman bu potansiyeli kendimde bulunduruyorum. Çünkü ben işi biliyorum. Vallahi ben işi biliyorum. Bu tarihlerini vereceğim. Bak o tücülekede ekran görüntüsü atıp göstereceğim. Bir sürü ve onun gibi kağıt. Diyeceksiniz ya dokuz kat, on kat, on altı kat olmuş. Şimdi ben ilk videolarda bunları size atsaydım bak atıyor diyecektiniz. Önce ben burada kendimi size ispatlayayım. Siz diyeceksiniz e valla bak adamın altı katı var, dört katı var, üç katı var, beş katı var, yedi katı var. Demek ki öncekiler de doğrudur. Çünkü ekran görüntülerinde tarih de var ya, tarihleriyle beraber size atacağım. O alkalar, alkimler. Bekleyin, Allah büyüktür.